Ha olur ya, yazamadım.
Büşra, sen ne zaman?
bin on altı.
Hasta hemen yürümeye başladı ya.
Evet, bugün nasılsın bakalım Aslı? Nefes darlığın oluyor mu?
Bugün çok daha iyiyim. Sayenizde hocam.
Ağrıların geçti mi?
Ağrılarım geçti, yürüyebiliyorum.
Hı hı.
Daha iyiyim.
Rahat oturup kalkabiliyorsun.
Rahat oturup kalkabiliyorum.
Tamam, çok güzel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şu boynundan dinleyeyim, yapayım sadece.
Evet, hastamız polikliniğe nefes darlığı şikayetiyle başvurdu. Biz de yaptığımız ekokardiyografik incelemesinde kalpte delikten şüphelendik ve yemek borusundan tekrar bir ekokardiyografi yapınca kalbinde doğuştan delik olduğunu tespit ettik. Normalde bu tarz delikler dört tip oluyor. Bunlardan secundum tip dışında hepsi cerrahi olarak ameliyatla kapatılan kalp delikleri. Hastamızda ise yine ameliyatla kapatılması gereken bir kalp deliği vardı. Sinüs venosus tip. Biz acaba hastanın da e, ameliyat istememesi üzerine bunu başka bir yolla cerrahi olmadan kapatabilir miyiz diye değerlendirdik. İzmir'den Nazmi Narin hocamızdan destek aldık. Tesadüfen o da buradaydı. Neticesinde e, tomografi sonucunda kapatabileceğimize karar verdik ve işlemi başarıyla gerçekleştirdik. Ameliyatsız olaraktan kalpteki deliği başarılı bir şekilde stentle, stentleme yöntemiyle kapattık. Bu operasyon e, yetişkinlerde yapılan ilk başarılı operasyon Türkiye'de. Daha önce çocuk e, hastada da bir kez yapılmış Ankara'da. Yani Kütahya'da tabii bu işlemi gerçekleştirmiş olmaktan biz de çok mutluyuz. Daha da ötesi hani hastanın sağlığına kavuşması bizim için daha önemli. İşlemin başarıyla sonuçlanıp hastayı sağ salim sağlığına, kavuş, sağlığına kavuşturduğumuz için hepimiz çok mutluyuz ekip olarak. Operasyon yaklaşık üç saat sürdü. Ee, operasyon esnasında hastayı genel anestezi altında işlemi yaptık. O arada tabii tartışıyoruz nereye ne koyacağımızı. Bunlarla beraber toplamda üç saat sürdü. Operasyon sonrası hasta zaten hemen ayağa kalkabiliyor. Bugün de yani yaklaşık iki üç gün sonra da sonuçlara baktık. Eğer onlar da olumlu çıktığı için rahatlıkla taburcu edebiliriz. Hemen ayağa kalkıp normal hayatına geri dönebilir hasta.
Şimdi doğumsal kalp hastalıklarının çok önemli bir kısmı e, cerrahi olarak halledilmekle beraber önemli bir kısmı da ameliyat olmaksızın transkateter dediğimiz yöntemlerle de yapılıyor. E, bu kapatılan delik, stentleme yöntemiyle kapattığımız delik e, daha önceleri ameliyat ile yapılıyordu ve halen ameliyatla yapılıyor başarılı bir şekilde. Ancak e, artık tabii hekimlerin vizyonunun değişmesiyle, teknik e, desteklerin artmasıyla beraber bütün dünyada transkateter olarak da yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Yapılmış yaklaşık yirmi civarında bir başarılı e, hasta grubu var. Türkiye'de çocuk olarak daha önce Ankara'da yapılmış olan bir tane hastamız var. Ancak erişkin hasta başarılı yapılan olmadığını biliyoruz. Bu erişkin hastayı da e, defektin doğumsal bir kalp hastalığı olması nedeniyle arkadaşlarımızın da isteğiyle bir ekip halinde biz de olaya dahil olduk çocuk kardiyologları olarak.
Fark etti mi? Etti.
Adım Aslı, soyadım Şahin. yirmi iki yaşındayım. Ee, doktora hastaneye çarpıntı şikayetim olaraktan geldim. Ee, ve e, muayenelerden, tetkiklerden sonra beni e, açık ameliyat yapmaya karar vermişlerdi ve ben bunu kabul etmemiştim. Kapalı ameliyatı yapmakla karar verdiler. Ben bunu kabul ettim. E, kapalı ameliyatımızda olduk çok şükür. E, ben çok mutluyum, çok sağlıklıyım. Hepsine teker teker çok teşekkür ederim. E, beni sağlığıma geri kavuşturdular. Çok yoruluyordum şikayetlerimden. E, çok çabuk yorulma, çok nefes darlığı, rahat yaşayamıyordum, rahatça eğlenemiyordum. E, bu ameliyat olduktan sonra çok daha iyiyim. Ameliyat olduktan sonra çok çabuk ayaklandım. E, hiçbir şekilde kesi yok. Bundan dolayı e, çok rahat, e, çok konforlu bir e, çalışanlar, hemşireler, doktorlar, hepsine çok çok ayrıca teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ee, başta Profesör Doktor Nazmi Narin hocam olmak üzere Mehmet Ali Astarcıoğlu hocam, Rahmi hocam, Taner hocam, hepsine çok teşekkür ederim. Beni hayata geri tutundurdular. Hepsine minnettarım.
Alayım.
Gazaplanma zaten.
Bak sen ye böyle. İşlemi tekrar edeceğim şimdi.
Hocalarımızın hepsine Allah razı olsun.
Kaldıralım mı?
Gelen mi Erdem?
Ben Doktor.
Gel önüne.
Baba boynum elleme.
Yok, acele yok, gerek yok. Sakin.
Çıkmış olabilir. Tamam. Bir şey diyeceğim mi ben?
Abi o tarafa da geçelim. Ama bu tarafta.
Bacaklardan.